Bakın dostlar, bu şekilde çevirdik. Ve harika kızardılar. Merhaba sevgili dostlarım. Bugün size harika bir patates yapacağım. Bu malzemeler için üç tane sarımsağım var. üç diş yani. iki baş sarım soğanım var. Bir tane yeşil biberim var. Bir tane kapya biberim var. Bir demet maydanozum var. dört yüz gram kıymam var. Tavuk kıymayla yapacağım. Ve baharatlarım var. Bu şekilde tuz, pul biber, karabiber, köri,
Say. Kimyon.
kimyon, kekik ve nanem var.
Tuzum var.
Tuzum var. Şimdi iki tane de çöpüm var. Aparat olarak. Ve şimdi yapmaya geçeceğim sevgili dostlar. Öncelikle köftelerimizi hazırlayalım. Onun için de ne yapacağız? Şöyle güzelce patateslerimizi şey ettik. İncecik doğrayacağım. Ya da rendeleyeyim durun dostlar. Şöyle rendelemeyi seçtim sevgili dostlar. Uğraşmak istemedim. Eğer rendeniz keskinse doğramaktan daha kolaydır. Bakın o kadar kolay ki hemen. Sevgili dostlar bakın ince tarafıyla da sarımsaklarımızı güzelce çabucak rendeliyoruz. Çünkü rendelemek doğramaktan daha kolay. E, kaçma gözünü sevdiğimin yarattığı. Şeylerimizi, kapya biberimizi ve yeşil biberimizi de böyle incecik, mümkün olduğu kadar, gücümüzün yettiği kadar ince doğrayalım sevgili dostlar. Yettiği şekilde yapsın lütfen. Ha bu arada sevgili dostlar, benim ilkokul öğretmenime teşekkür ediyorum. Hala bana öğretmeye devam ediyor. O gün bana fikir verdi ve ben ona teşekkür ettim. Allah ondan razı olsun. yetmiş dört yaşına geldi öğretmenim ama hala bana ders veriyor. Ona çok teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun diyorum. Allah büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin. Öğretmenimin ellerinden öpüyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Benim öğretmenim benim için sadece bir öğretmen değil dostlar. İnanın bana asla bir öğretmenden çok öte. Bana Atatürk'ü sevdiren, ülkemi sevdiren, vatanımı sevdiren, milletimi sevdiren öğretmenime çok teşekkür ediyorum. O benim büyük bir rehberim. Kitap okumayı, ne bileyim sevgiyi, saygıyı bana çok şey öğretti. Çok. Sadece öğretmen yani bir ders vermedi bana. Benim için bir ders veren öğretmen değil sevgili dostlar. Herkesin huzurunda ellerinden öpüyorum. Ona çok teşekkür ediyorum. O tatlı minnoş minnoş yanaklarından öpüyorum. Canım öğretmenim benim. Ha, bu arada öğretmenimin adı Ayşe Akdoğan.
Ne?
Ayşe Akdoğan.
Hmm.
Tabii bu arada ilkokul birinci sınıfı ve ikinci sınıfı okutan öğretmenim. Ne olursun bana kızma, kıskanma. Seni de çok seviyorum. Mehmet Kısacık hocam, seni de çok seviyorum. Şimdi bunları böyle bunun içine koyuyoruz sevgili dostlar. Şöyle bunu da koyalım. Şu şekilde.
Keşke başta alsaydın o tabağı o şekilde.
Neyse. Bazen olur böyle terslikler. Bakın şöyle iki yemek kaşığı da galeta unumu koyuyorum. Bir tane de şöyle açıp yumurtamı koyuyorum ve güzel bir yoğuruyorum. Ortadan başlayarak yoğuralım bakalım. İşte sevgili dostlarım, büyüklerimizi unutmayalım. Hele öğretmenlerimizi, hakkıyla öğretmenlik yapan elleri öpülesi öğretmenlerimizi hiç unutmayalım. İkiye ayırıyorum. Sonra da dört patatesimiz olduğu için şu şekilde dörde ayırıyorum. Ve şimdi patateslerimizi hazırlamaya başlayacağım. Şu şekilde yeterli. Şimdi dört patatese dört parça. Şimdi elimi yıkayıp geliyorum dostlar. Şu şekilde koyayım ki dostlar siz de görün. Ben de göreyim nasıl keseceğimi. Şöyle ikisinin arasına koyuyorum ki tam kopmasın diye. Bu kalınlıkta böyle mümkün olduğu kadar arasına ve böyle yavaş yavaş bakın şöyle Aralığı bu olmalı. Çok şey de olmamalı. Kalın da değil, ince de değil. Bu aralıkta olmalı. Ve şimdi aralarını nasıl doldurduğumu göstereceğim size dostlar. Şimdi kaç tane köfte çıkacağına sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane çıkar. Şimdi hemen ayarlayalım. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şunu biraz küçük yaptık. Niye? Ya yetmezse korkusu yaşadığımız için ne yaptık? Onları da büyüttük ve eşitlemiş olduk dostlar. Eşitlemek her zaman için güzeldir. Şimdi şöyle açıyoruz arasını. Şöyle yaptığımız şeyleri şöyle dolduruyoruz araları güzel bir şekilde. Sonra ikinciyi açıyoruz. Koparmamaya özen gösterelim dostlar. Kopmamasına dikkat edelim. Bakın gayet güzel oldu. Şimdi böyle bu şekilde dolduracağız. Bu şekilde dolduracağız dostlar. İnşallah hepimiz bunu kırmızı etle de ne yapabiliriz? Yapabiliriz dostlar. Sadece tavukla değil. Siz de istiyorsanız neyle yapabilirsiniz? Kırmızı etle de yapabiliriz tabii ki de. Hem daha da belki daha lezzetli de olacaktır kırmızı etle. Ama herkes evinde ne varsa ondan yapsın. Bizim parolamız neydi dostlar? Evimizdeki malzemelerimizi değerlendirmek. İlla olmazsa olmaz diye hiçbir şey yok. Önemli olan güzel ve lezzetli yemekler çıkarmak.
Şöyle güzelce bunu da yerleştirdik mi ne yaptık? Köfteli, köfteli patatesimiz hazır.
Tavuk köfte patates.
Evet. Böylece hepsini bakın güzelce yerleştirdik. Sonuna kadar yerleştirdik. Bunu böyle koyalım. Diğerine geçelim. Sevgili dostlar, bazen birazcık emek edeceğiz ki yemek olacak, değil mi? Onun için de biraz sabırlı davranacağız. Ve patlıcan
Patlıcan kebabımız hazır.
kebabımız hazır.
Peki biz patlıcan kebabı mı yapıyoruz sence?
Evet. Şimdi ellerimi yıkıyorum dostlar. Şimdi şöyle yağa indiriyorum. Herhalde iki tane iki tane. Aa, böyle müsaade şöyle düzeltelim. Birazcık daha kızarsın. Çünkü iki kere üç kere döndürme şansımız yok.
Hmm, bu bilgi de onlara not olsun.
Evet. Dostlar, durmadan çeviremeyiz. Çünkü patateslerimizin içinde etlerimizin çıkma şeyi var. Bakın çok güzel kızardı. Bakın dostlar, bu şekilde çevirdik. Ve harika kızardılar. Şimdi dostlar, domateslerimizi de şu şekilde koyuyoruz.
Hakiki köy domatesi domateslerimiz dostlar. Şu şekilde bir koyalım ki lezzet versin diye. Yoksa başka bir amaç değil. İşte tamam. Harika oldu. Şimdi de sosunu dökeceğiz. Ve doğru fırınımıza gidecek Allah izin verirse. Bunu koyacak yer yok, bu benim. Salçamız var sevgili dostlar. Domates salçası. Şöyle yapayım. Sonra bir tane yeşil biberimiz var. Sosu, e, sos hazırlayacağım. Bir tane domatesimiz var. Şöyle doğrayacağım. Şeyde fırında şöyle biraz pişecek. Bir tane de sarımsağımız var. Onu da doğrayacağım. Şöyle birazcık da baharat koyacağım. Tamam. Salçayı kendim yaptığım için biraz tuzlu. Onun için tuz koymuyorum. Siz acıyı seviyorsanız, biz seviyoruz. Birazcık acı koyuyorum. Birazcık şöyle kekik koyuyorum. Sevgili dostlar, bu makinede çektim kekiğimi, böyle oldu. Birazcık da şöyle karabiber koyuyorum.
Bu makine de kendi gövdesinden daha büyük işler yapıyor.
Tamam. Maşallah gerçekten makinem güzel çıktı.
Maşallah.
Şimdi buna ben sevgili dostlar, bizi kızarttığımız için yağ koymayacağım. Şöyle yarım bardak su koyacağım. Ve ağzını kapatıp çektiğimde görüşürüz. Bakın sevgili dostlar, sosumuz biraz koyu oldu. Onun için ben buna birazcık daha su eklemek istiyorum. Şöyle yarım bardak daha su ekleyip şöyle karıştıracağım. Bakın harika güzel bir sosumuz oldu. Dedim ya dostlar, benim kendi yapımım olduğu için salça birazcık, yani toplamda bir buçuk bardak su koydum dostlar. Şimdi şöyle güzelce şöyle şöyle üstlerine birazcık gezdireyim ki kuru kuru olmasın patateslerimiz, etlerimiz. Yağ koymadım dostlar çünkü e, patateslerimiz, e, yemeğimiz kızardı. Çok da yağlı olsun istemiyorum. Şöyle şunların da şöyle üzerlerine gezdiriyorum.
Bunu şöyle güzelce ıslattım. Birazcık yumuşadı ve şimdi de üzerini örtüp doğru fırınıma sürüyorum. Üstü çok kurumasın diye. Şimdi sevgili dostlar, şöyle yarım saate ayarladım. Bakın sevgili dostlar, harika pişmiş. Sevgili dostlar, çok harika oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir tane inşallah dağılmadan çıkarabiliriz.
Zaten dağılacak.
Zaten dağılacak da dağılmadan çıkarsak daha bir güzel olacaktı. Bakın şu, şu şekilde de servis yapalım dostlar. Nasıl güzel piştiğini de size gösterelim. Şöyle.
Ben hemen tadımlamaya geçiyorum. Afiyet olsun herkese.